Herkese selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün Fanny oynuyoruz. Bakalım karşıda Gusion var, Johnson var, araba olsun. Ondan sonra genel temel sebep Johnson büyü savunma ayakkabısı çıkarım. Stun'ı birazcık azalttığı için. Her 40 like'da bir, her 40 beğeni de bir yani webcam'li çekiyoruz. Bundan bir önceki videomuz 40 like'ı bulmadığı için bu videoyu webcam'siz çekiyorum. Bu bulduğu zaman ise yarınkini webcam'li çekeceğim. 40 beğeni unutmayalım kardeşlerim. Şimdi bakalım nasıl bir olacak. İlk kendi blue'umuza doğru gideceğiz kardeşlerim. Şuradan hemen şu ormanı alayım. Benimki niye mavi pençeye döndü otomatik bilmiyorum ama saldırı hızını bir o küçük parçasını ilk önerle yapıyoruz. Ormanları hızlı kesmek için. Bunun sebebi budur. Bu arada hangi haritada çekmemi istersiniz videoları? Hangi harita istiyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz o haritada bundan sonra çekeceğim diye düşünüyorum. Çoğunluk yorum ne alırsa o haritada çekeceğiz. Bu harita değil de şu World falan harita var ya, karanlık olan, aydınlık olan, onlardan birisini seçerseniz sevinirim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ben de tam karar veremedim çünkü. Değiştirmeyi de unutuyorum zaten. Yorumlara atarsanız hatırlarım diye düşünüyorum. Bunu alalım. Bizimki karşının buff'ına şey yapıyor. Hep karşı Franco'lar mı yapacak?
Hiç benlik değil.
Bir de bizimki yapsın değil mi? <laughs> Hatta red'i boş ver de oraya bir gideyim de destek çıkayım. Dur bakayım. Oralardan bir şeyler çıkabilir mi? Dur dur dur. Tam olarak nereye gidecekler? Biraz daha göreyim. Nereye gidecekler? O tarafa mı? Şöyle saldıralım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Lan. Tamam, güzel. İlk kanı aldık. Şunu da dur bakayım ama bunun pasifi evet.
Fazla ileri gittim.
Dur dur dur. Şöyle. Heh, güzel, tamam. O Akdeniz'i almak için o tarafa doğru halat attım ki onu da kesermişiz. Onu keserim. Dur bir saniye. Geliyorum. Dal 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 dal. Güzel. Masa geldi. Masayı da kes. Kes kardeşim, kes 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 kes. Güzel. Güzel. O kill de bizde kaldı. İki killimizi aldık oyun başında. Benim karşı red buff'ı basmaktan daha çok işime yaradığını düşünüyorum bu işin.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
<clears throat> Artık duruma göre basıyorum basmıyorum. Değişiyor o durum. Kendi red buff'ımızı alalım o yüzden. Kendi red'imizi alalım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şimdi Gus mid'i basmışlar ama bizimkiler biraz geri oynarsa güzel olur. Ben o tarafa doğru gideceğim tekrardan. Dur bakalım. Ayarlayacağız. İlk item umutsuzluk güzel oluyor da çok geç tamamlanıyor.
Havada nasıl dans edeceğimi sana göstereceğim.
O yüzden 7 deniz çıkacağım. Duruma göre yine bakacağız tabi de. Genelde o şekil oluyor. Şurayı da alayım. Benim blue buff'ım çıkıncaya kadar ondan sonra benim blue'uma giderim.
Adım at, tutun.
Şimdi gitsem zaten 7-8-10 saniye artık boşa bekleyecek olacağız. Yukarıda Clint var. Ona gank atacağım. Önce şu blue'umu ben bir keseyim. Aha buradalar. Dur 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 dur. Hiç beklemiyordum lan bu işi.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bekle bekle bekle. Gus'un yalnız bir saniye bir dakika.
Tüh be, ben de pençe attım da ben de kalmadı. Beni sal sal sal. İyi güzel kaçtım. Gus'un yalnız dedim, bak gördünüz mü? Dediğimde başıma doğdu. Yalnız diyecektim ki şunu diyecektim. Yalnız skill'leri çok vurur ormana, o yüzden ona göre pençe ayarı yapabilir diyecektim ki o öyle bir şey oldu zaten.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Neyse tamam, Blue'umuz gitti artık. Yapacak bir şey yok.
Ulti hazır değil.
Şöyle durumlara bakalım. Ufak tefek bir şeyler dönelim.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
2-0-2 skor güzel. Bloom gitmeseydi çok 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 güzel olacaktı ama bir tur geri düşeceğiz gibi duruyor.
Geliyorum.
Dur. Güzel. Pençe diyorum. Yengeç bende kaldı.
Dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Tamam. Kaplumbağayı şu anda dur bakayım. Gus'u görebilirsem üstte falan gank attıysa dalıp kesebiliriz. Ama Gus'u göremiyorum şu anda. Evet, Gus'u gördüm.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Üstte tamam. Gel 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 gel. Dur. Şunu keselim. Gus hazır üstteyken bunu çalacak adam da yok. Bunu hemen almamız o yüzden bizim yararımız olur. O şekilde ufak bir küçük harita takibiyle 7 deniz ilk önerilen yapmamışız.
Edileceğini sana göstereceğim.
Ufak bir küçük harita takibiyle hemen kaplumbağayı kazanacağız. Pençeyi dikkatli atalım. Tamam. Ya şimdi aklımdaydı da pençeyi bunu atarsam Blue'ya pençem olmayacak. Bir daha giderse işimiz bitik diye ama dur. Bu beni arıyor. Bunlar benim Blue'uma fokuslanacak. Tamam, ben anladım bunu.
Kayıp.
Şimdi pençeyi ona attığım zaman bu durumun başıma geleceğini biliyordum ama o bir daha gelecek bu arada.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
O yüzden hemen dalmayacağım. O benim peşimde, biliyorum onu. Evet geliyor bakın. Dalmazsanız aslında iyi olur ama dur. Dur dur dur. Pençem yok. Pençem yok bak. Pençem yok.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ha tamam, çıksın dışarıya da Blue. Ona göre oynayalım. Güzel öldü Gus. Hadi şimdi ne oldu? <laughs> Hadi şimdi ne oldu? Aldınız mı Blue'yu? Güzel güzel. Gus'un ölmesi çok yararım oldu ya. Çünkü bu Blue'yu darlayıp alırlardı muhtemelen. Araba o kadar bana fokuslandı ki. Maşallah. Ben de gider onun Clint'ini kesmez miyim şimdi? Hadi bakayım. Geliyorum.
İşte seni yakaladım.
Hadi Allah. Güzel. Güzel güzel. Gel sen buradan minyonlarını al ya. Ben şey yapmayayım. İtmeyeyim.
Tamam.
Bizim One Man da kasılırsa, çünkü One Man Hero'sunu biliyorsunuz bu aralar. Araba geliyor yalnız. Görmesi lazım One Man'ın da ben buradan gideyim bir.
Benlik değil.
Beni arayacaktır diye düşünüyorum. Evet. Beni ya da kimi çıkarsa bilmiyorum artık orasını.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ama dikkat etmemiz lazım. Şu görüşü keseyim. Araba alttan dönüyor. Muhtemelen buraya doğru yola çıkmıştır geri ama. Evet çıkmış. Dur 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 dur. Dikkat. Aman.
Adım at, tutun ve süzül.
Tüh, Franco çarptırabilseydi keşke kendine, güzel olurdu. Neyse mühim değil. Dur bakalım, ayarlayacağım ben onları. Şu Clint bir daha bir çıkar mı piyasaya diye bekliyorum ama.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Aha oradaymış. Gitti be tüh. Yani minyonlara çarpıp da enerjimin azalma şeyini biliyordum, azalacağını. Franco'nun ölmesini istemem ama yapacak bir şey kalmayacak gibi duruyor.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Dalacağım tekrardan oraya. Şu an zamanı.
Gözün nerelerdesin?
Güzel, tamam. Şunu da güzel. İki tane daha asist aldık ve gidiyoruz. Çünkü blue buff'ımız yok. Fazla zorlamayanın manası da yok. Çünkü enerjim de yok yani. Zorlayamayız zaten. Güzel oldu, güzel oldu. <clears throat> 3-0-4. MVP'li alalım madem bu el. Bu aralar birazcık 1-2 gün video atamadım. Maalesef ki olabiliyor bazı durumlarda. Ki zaten like falan da az gelmişti son iki videodur. O yüzden pek de hevesim olmamıştı açıkçası. Like az geldiği zaman gerçekten birazcık aralıklarla video atasım geliyor. İçime yani o şey gelmiyor, şevk gelmiyor.
Benlik değil.
Dur bakayım. Hadi bakayım kardeşim. Güzel, onu serice kestik. Hemen base'imizi atalım. Hadi kes onu. Keser keser. Tamam, güzel. Güzel güzel. İyi oyundu falan atıyorum ama rakiplik bir dava yok ya. Öyle atıyoruz işte. Şuradan bir saniye, bir dakika, hemen oraya bir yetişeyim. Umutsuzluk çıkacağım da. Söylemeden geçmeyeyim. Yediğinizden sonra umutsuzluk, daha sonra savunma. Şuna düz vurup geç ya, kestik zaten. Uğraşmanın manası yok. Güzel. Aa, şeyi varmış. Ultisi gitti mi yok mu ki dedim de varmış. Dur. Dur.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hadi bakayım kardeşim sana da. Güzel. Kana susamış istemeni pek tercih etmiyorum. Çok nadir çıkıyorum. Çok nadir. Bazı eller gideceğini düşünüp çıkıyorum lan. Şuna biraz daha dalayım. Duvarın köşesine gelmedi ya. Hızlı gideyim diye daha köşeye atayım dedim. Hadi bay bay kardeşim. Bana da bay bay. <clears throat> Güzel güzel. Tamam, zaten blue buff'ım yoktu. O yüzden benim enerjim bitti. Onu da kestim. Kendi şimdi doğuyum, blue buff'ımı alayım. Dediğim gibi like az gelince video şevki ara sıra gidiyor ve birazcık aralık girebiliyor aralara. 40 like atılsa halbuki güzel. Webcam'li çekeceğim videoları ama bakacağız. Şimdi Gus tekrardan benim blue buff'ıma dadanmış durumda. Lanet herif. Sadece tek beslendiği nokta blue ve ölümüne, yani blue'ya dalıyor adam.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Yapacak bir şey yok. Yani geliyor blue'yu alıyor, ölüyor. Bu iki oldu. Halen blue'ya geliyor ama adam. Eşek gibi otlanıyor. Kes onu da güzel. Neyse, bir tur daha blue'umuz yok ama 9 kill'imiz var. Yani 9 kill almış Fanny'nin ve geri düşmüş bir takımının olup da ölüme de kafa atmak Gus'un yaptığı hareket olsa gerek. Şurayı iteyim birazcık, minyondan da gold alayım. Epeydir bir minyon kesmedim. Aa, Clint. Clint'cim geride dur. Bekle. Şurayı iteyim, geleceğim. Bir tür görüşüm olsun. Arabayı takipteyim. Aşağı gidiyor. Dönmüş de olabilir. Clint'cim görüşünü ver biraderim. Araba aşağıda. Aha, verdi, tamam. Geliyorum geliyorum, bekle. Sabret. Sabret. Hadi bay bay kardeşim. Hasar bayağı çok oldu yalnız. <laughs> Hasar biraz fazla çıktı. <clears throat> Güzel güzel. Araba ölü zaten buraya. Doğar doğmaz buraya gelecek ama onu biliyorum yani. Doğar doğmaz buraya kesin gelecek. O yüzden ben şöyle base'imi atayım. İtmeyeceğim. Araba olmasaydı karşıda tank olarak tabii ki de biraz daha kuleyi zorlar mıyım ki diye. Gerçi minyon çok gerideymiş ama biraz daha zorlardım. <clears throat> Şimdi şuradan blue buff'ımızı alalım bakalım. Alıp geliyorum, alıp geliyorum hemen. Birazcık beni bekleyin. Birazcık beni bekleyin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Senin yanında savaşacağım abi.
Güzel. ADC'lerini çıkarttım. Benim için temiz oldu. Onu da şöyle birazcık destekleyeyim. Aa güzeldi bak. Güzeldi. Kes bunu da rahatça, güzel. Güzel güzel. Şimdi red buff'ımızı alalım. Red'den sonra tekrar savaşlara devam edeceğiz. Full atak. Fazla savunma yapmıyorum Fanny'de öyle. Geri oynamıyorum. Bu melek mi ya? Aynen melek lan. Şu hani diğer mobayı beraber çektiğimiz var ya. Melek kardeşimiz. Bilenler bilmiştir.
Dikiş işi mi?
O arkadaşımız yani.
Hiç benlik değil.
Şimdi bu Mobile Legends'ın da aha burada. Lan. Mobile Legends'ın da bir saniye. Konuşayım diye vallahi var ya şurayı. Ya dur bir şey anlatacağım. Benim şöyle bir rahat ettirim şurada. Güzel. Mobile Legends lan oğlum niye bana bir şey söylettirmiyoruz? <laughs> Mobile Legends'ın videoları da gelecek Melek'le. Onu diyeceğim diye var ya odaklanamadım ya. Dediğime odaklandım, oyuna odaklanmadım. Neyse.
Sürpriz bir
Aşağı koridora gideceğim hemen. Bayağı bir grup minyon var. Oradan bana güzel bir gold gelir. Hemen kuleyi de vermek istemiyorum. Güzel güzel güzel. En azından Athena'yı tamamlamış olduk. Athena'yı vallahi işte araba çarptığı zaman çok hasar almamak için falan çıktım. Büyü hasar vuruyor ya. Hem de Gus'a yakalandığımız zaman hemen ölmeyelim diye. Gus hani zaten yakalanmayız da çok da Gus değil açıkçası buradaki o itemi çıkma manası. Gus'la Johnson karışımı. Ya şimdi çıkmaya da bilirsiniz hani arabaya yakalanma, Gus'a yakalanmam değil mesela. Hani Gus'a gerçekten Fanny zor yakalanır. Şuradan şunu keseyim. Yani dursun ya işte. Ölmeyelim boşuna diye çıktım.
Asla kafese konulmamalıdır.
Hasarım gayet iyi zaten. Şuradan hemen açalım. Şurayı da açarsak güzel olur da tek minyon. Ha tamam tamam. Çık.
Benlik değil.
Mid'de minyon yok. Burayı zorlamanın manası da yok. Şuradan şurayı zorlayayım. Bu kuleyi de açamam muhtemelen de. Çünkü Johnson geliyor. Evet. Zaten adam Fanny'yi gördüğü zaman hemen Fanny fokus. Oo çok güzel yerden geldin. Helal lan sana, bak yine bak.
Senin yanında
Herif taktı bana.
Nerelerde senin?
Şuradan base'imi atayım. Güzel dalıyor böyle. Hızlı atak yapmaya çalışıyor da yakalayamıyor işte. O yüzden dediğim gibi Athena çok şart değil ama bir tek Q skill'inden bile, Q diyorum, W skill'inden bile o aldığınız bıçak darbeleri falan o bile yeter yani. Gus şu anda çok fazla güçlü bir hero. Bu tarafa kaç.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Güzel. Tamam, ben çıkıyorum. Rakip takımın kankaları geliyordur derken geldiler bile. Benim elimden bu kadar gelir. Asistimizi 10'a tamamladık maşallah. Hemen şuradan bir blue buff'ımı alayım ben mi? One Man'a desteğe gideceğim daha sonra. Ama pençem yok yani zaten. De 4 kişi ölüm ama araba işte çarparsa tehlikeli olabilir. Önünü mecburen keseceğiz bir şekilde. One Man kesip de stun'ını dodge'lasa daha iyi olabilir. Çünkü hani saf etkisi yapıyor ya skill, o yüzden. Araba bak geliyor geliyor geliyor.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hop. <laughs> Nasıl çekildim ama kenarıya. Yani ona benzer bir şey yapmasaydık muhtemelen tehlikeli olabilirdi. Şöyle. Güzel. Birazcık dalga geçelim. Ben hemen kendimi yenileyip geliyorum kardeşim. Şuradan da bir zırh delme çıkayım. Dursun, hani pek zırh çıkan olmamış da tanka da fazla hasar vuralım da gebersin gitsin. Çünkü araba olduğu için ona da ayar oluyorum ve ölmesi hepimizin yararına olur. Neyin sohbet dönüyor ben pek anlamadım chatte ama. İyi, bizimkiler kesti orayı, helal. Güzel. Aa, öldü. O da ölmese iyi olurdu ama mühim değil. Hemen şurayı açabilirsem çok iyi olur. Dur dur dur. Güzel. Çok iyi bir hasar çıktı. Lan burada kule duruyor muydu da? <laughs> Lan var ya. Ya Lord pek işe yaradı mı yaramadı mı tartışılır ama yani yaramadı pek.
Bir yer var mı?
Şu redlerini alayım da blue buff'ıma gideyim. Bizimkiler öldü maalesef. Takım kötü değil ama yapacak bir şey yok ya. Olan oldu. Hemen gideyim blue buff'ıma. Fanny videoları gelecek tabi kanala.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Kanal lan nasıl boşluğa geldi? Kanal Fanny kanal olduğu için Fanny videoları gelecek doğal olarak. Araba buraya gelebilir. O yüzden buna hemen şöyle keseyim. Pençemi de şöyle atayım.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ne kadar hızlı o kadar iyidir. Masaya bir dalacağım ama masa birazcık ölmez gibi duruyor da deneriz, dur bakalım.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Yok yok yok.
İşte seni yakaladım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ben base'imi atayım. En azından savurduk. Masalar gerçekten zor ölüyor. Hayabusa'ya ya da Fanny'e. Hani böyle doğal bir ortam denk gelmediği müddetçe. Çok ortalarda dolanıyorsa hele böyle halatınız denk gelmesin diye asıl o zaman gerçekten zor ölüyor. Şimdi Gus'a şöyle bir gideyim.
Nerelerdesin?
Tamam, kes onu da kes. Zaten ölü rakip. Vur vur vur. Güzel. Güzel, oyun bitti sanırım ya. Bitti bitti. Hemen bitirelim şuradan. Video atsana. Videoyu atacağım.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Atacağım, atacağım, atacağım. Evet kardeşlerim, 40 like'a ulaşırsa bu video yarın webcam'li videomuzda görüşmek üzere. Ulaşmazsa bu şekilde webcam'siz videomuzda görüşmek üzere diyerek maçı sonlandırmış bulunmaktayız. Çok fazla oyun atamadım bu aralar çünkü zaten eve de pek erken gelmedim. İş nedeniyle değil de işte birazcık dışarı hayatı nedeniyle. Güzel bir elde. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Görüşmek üzere diğer videoda.